Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Süper Ender kostüm koleksiyonumu tamamlayacağım. yüz on birde yüz dokuz görmüş olduğunuz gibi. Oyuna bir şampiyonluk mücadelesi gelmişti. Bende normalde yüz yedi tane Süper Ender kostüm vardı. Şampiyonluk mücadelesinden efsanevi star hediyesi geldi ve Harajuku Ems kostümünü ben oradan çıkardım arkadaşlar. Ondan bir gün sonra da gizemli star hediyesi geldi ve gizemli star hediyesinden de Panter Max kostümünü çıkardım. Bu şekilde toplamda iki tane eksik kostümüm kaldı. Bu videoda ikisini birden satın alacağım ve Süper Ender kostüm koleksiyonunu tamamlayacağım. Ve benim için sıkıntılı olabilecek bir challenge'a sizlerle giriyorum. Eğer bu videoya beş bin like gelirse arkadaşlar oyundaki bütün gizemli kostümleri tamamlayacağım. beş bin like gelmezse tamamlamayacağım. Bu kadar basit yani. Like'ınızı şu anda atabilirsiniz. Benim için birazcık problemli olabilir çünkü altı tane kostüm alacağım. Bunun değeri de bin elmas falan yani. bin elmas hatta bir tık üstüne geçiyor. Bu da iki bin liraya falan denk geliyor. Bayağı maliyetli. Ama like gelirse dediğim gibi yapacağım arkadaşlar. İlk olarak eksik kostümüm Balon Sally kostümü. Bu arada iki kostüm de mücevherli kostümler değil. Yani artık bunları Star hediyesinden çıkarma gibi herhangi bir şansım yok. Balon Sally'e ben buradan seksen elması veriyorum. Zaten benim Gaz karakterinde doğru düzgün bir kostümüm de yoktu. Bak şimdi size onu da bir göstereyim. Gaz karakterine geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi saf gümüş kostüm var sadece ve buradan artık Süper Ender kostümü almış olduk. Obez Gaz artık bende de var. Rozetleri güzelmiş ya. Rozetlerini ellemeyeceğim. Ya da şunu hadi bir en başa bir takalım. Obez Gaz kostümümüzle birlikte maçımıza girdik. Abi bu görüntüsü gerçekten gayet güzel. Yani savaş alanındaki görüntüsü de yine aynı şekilde çok tatlı ama yani şöyle bir durum var. Yavaş yürüyormuş hissiyatı veriyor bana. Onu pek sevmiyorum. Ona çok da yapacak bir şey var mı derseniz yok gibi duruyor. Hocam neredesin ya çocuk adam? Nereye gitti bu ya? Baksana ya. Oğlum Osman Aga mısın sen? Neyin peşindesin? Söyle. Neyin peşindesin ulan? Şöyle bir kalkanımı bastım ben hemen. Şöyle şunu bir vuruyorum hocam. Buradan şöyle onu da vurduk. Çok güzel. Şöyle bir kalkanımı basmak istiyorum. Hop. Gayet iyi, gayet iyi. Şuradan şöyle sola doğru. Aa, ulan o kırmayı beklesem atardım bu arada. Onu onu beklemedik. O hoş olmadı. Hocam bir ulti yiyeceğiz kafamıza. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Aa, onu atmasaydım zaten öldü adam ya. Neyse dur vuralım bir şöyle. Aynen güzel. Şak. Gada nak. Şöyle bir kalkanı basacağım. Garantiyiz. Garanticiyiz. Fake'leri yedi. Fake'leri yedi. Fake de atmadım gerçi adam durduk yere. Durduk yere şey ya vuramadı yani beni düz gelirken böyle. Buradan golü atarız gibi geliyor bana. Şöyle bir kalkanı da bir basalım. Kalkanın görüntüsü de gayet iyi. Keşke ultiyle bir denese miydi ya? Hocam o gitti bir. Tamam mı?
Şöyle bir... Oğlum öldüler ki ya. Gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Tamam, çok iyi, çok iyi. Son saniyeler. Şöyle golümü atıyorum. Evet, güzel bir şekilde gazla galibiyetimizi aldık. Gazımızla birlikte bir galibiyet daha alabilecek miyiz acaba? Şöyle bakalım. Aşamalıyı da kazanalım yani. Leon'cum. Leon'cum geliyor musun? Ben rush oynayacağım ya bu sefer. Bu sefer yerimde durmuyorum kardeşim. Bu sefer sakin değiliz. Bu sefer adamın üstüne üstüne gidiyoruz. Çok güzel. Gayet iyi. Tamam. Ulan az önce adamlara beş dakikada gol attık. Şu an tak diye gol yediler. Aynısından bir tane daha yapalım o zaman. Şak diye bitsin bu iş. Nasıl? Şunu bir kır hemen. Hemen kırdım onu. Geleceğim ulan. Geleceğim ulan. Kaçış yok. Kaçış yok Leon. Kalkanımı da bastım. Rush'a devam. Oğlum biz bu adamlara nasıl bu kadar basit gol attık? Ulan az önce kaç dakika sürdü maç? Aşamalı'da da kademe atlamış oldum. Bakalım aşamalı star hediyesi açılımı da yapacağım şu anda arkadaşlar. İçerisinden aa yumurta. Yumurta. Süper Ender. Fıs. Mücevher iyidir ama kostüm için iyidir. Kostüm ver be. Ya yeter be kardeşim be. Abi sürekli mücevher veriyor bu. Çok sinir bozucu bu arada. Gelelim şimdi kostüm koleksiyonunu artık tamamlamaya. yüz on birde yüz ona geldik ve artık geriye sadece bir kostüm kaldı. O kostümü ben çok fazla satın almak istemiyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim ama bu koleksiyonu tamamlamak için alacağım. Beğendiğim bir led kostümü olmamasına rağmen, yani mücevherli olsa yine bu kadar üzülmem ama seksen elması vermek beni bir tık üzüyor. Hani bu beş bin like gelirse ve bunun gizemli halini yaparken Anara Frank'i alırken kalpten falan gidebilirim yani. beş bin like'ın gelmesinde ne yalan söyleyeyim çok istemiyorum. Colette karakterine geldiğim zaman şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci Colette kostümü olmuş. Bende sadece müfettiş Colette yokmuş. Yan hesabımda var bu arada benim bu kostümü ama ana hesapta yokmuş. Neyse, Skyran Johnny kostümüyle birlikte oynayacağız. Bayağı alakasız bir harita geldi ama yani hocam kostümü denemek için tabii ki şu anda ben tekrardan Colette karakterini almış oldum. Ya kafa, koca kafa görüntüsü aslında bir yerde güzel gibi de gözüküyor biliyor musunuz? Yani çok da kötü diyesim de gelmiyor kostüme. Hocam şöyle bir sizlere vururum. O aksesuarı rahat bırak. O aksesuarı rahat bırakacaksın. Hop bir tane daha vuralım şöyle bir. Aa ne ara öldü? Kötü öldü hocam. O ölüş iyi bir ölüş değil. Oğlum herkes bayıldı. Hocam sen şöyle bir gel bakayım. Ayda. Şöyle ilk killimi aldım hocam bu sefer bak. Güzel seri bir başlangıç oldu. E, Piper'dan yemesek güzel olacak derken ben yedim. Derken ben yedim. elli can. Kaçmam lazım. Şöyle bir kaçayım. Aa Piper da gitti. Çok güzel. Tamam çok güzel. Ne oldu? Ne oldu, artistik yapıyordunuz? Ne oldu, artistik yapıyordun? Dönüyordun. Ne oldu? Nerede artistik? Nerede artistiklerin? Hadi bakayım. Hiper şarj aldım. Sağdan bir oyun yapmaya çalışsam mı adamlara ya? Bir fake verip böyle. Hep soldan gidiyoruz ya. Şurada birazcık bir bekleyeceğim. İnşallah denemezler. Denerseler problem yaşayabilirim.
Aha. Gel buraya. Çocuk adam bayılıyorsun. Ben de bayıldım ama. Ben, ben de gittim ama. Evet, iki versus bir kaldılar. Alırlar gibi geliyor bana. bin dokuz yüz can. Haydi hocam vurun. Çok güzel. Kazandık. Evet, enteresan yani bir kostüm daha çıkardım hocam. Şu an hiç beklemiyordum. Yani Destansı Star hediyesinden bir şey çıkacağını beklemediğim için öylesine açıyordum. Yani videoda olmama rağmen öylesine açıyordum. Evet, Destansı Star hediyesinden Edgar geldi. Gelen bu kostümle beraber bu arada Ender kostüm sayında kırk altıya ulaştı. Ben Ender kostüm neredeyse hiç almıyorum arkadaşlar. Mücevherlerle zaten şu anda bir anda almaya başlasam on iki tane birden de alırım. Hani neredeyse burası da bitmeye yakın oluyor o kafada ama şu an onları harcamayacağım. Bu videoda bir tane de efsanevi kostüm satın almak istiyorum. Şimdi bu tercihimi bir tık garip bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben Çöl Akrebi Chuck kostümünü satın alacağım. Neden sporcu üstüyü Mecha Leon'u almıyorum? Abi Leon'da yine güzel bir kostüm var. Beyaz Kurt Leon var. Stu'da da yine Noel Baba Stu var. Bahse Stu var. Ama Chuck karakterinde kostüm bulunmuyor. Ben bu yüzden efsanevi Chuck kostümünü de burada almak istiyorum. Sadece tabii ki iki tane süper ender kostüm alarak bu videoyu bitirmeyecektim. Bir tane de efsanevi bu videoya yakışır zamanın kumları temasından Çöl Akrebi Chuck kostümünü de almış oldum. Chuck karakterinde dediğim gibi bende herhangi bir kostüm bulunmuyordu. Buradan efsanevi kostümünü aldık. Rozetlerini ve spreyini de ayarladım ben kostümü. Yani inanılmaz alakasız ama arkadaşlar Çöl Akrebi Chuck ile ödül avı oyun modunda şu anda oynayacağız. Bayağı alakasız bir map denk geldi yani yapacak da bir şey yok. Aşamalıda ne geleceği zaten çok da belli olmuyor biliyorsunuz. Hocam ben tabelalarımı bir kurayım. Belki güzel bir işler de çıkartabiliriz. Belli de olmaz. Şimdi şöyle şunun ucuna doğru şuraya doğru bir kurayım ben. Tamam. Şöyle bir tane şuraya kurayım bir de. Tamam, buraya da kurduk. Dördüncüyü atacağım ya. İçine atacağım abi. Aksesuarımı zaten aldım. Şöyle bir He, ama işte adam oradan kaçıyor abi. Öyle bir durum var. Kardeşim kaçmayın ya. Dur şöyle bir geleyim ben o zaman. Şöyle bir geleyim. Aynen. Bununla da kilimi alırım abi. Tamam. Güzel bir şey kurduk bence ya. Yine iş yapabiliyoruz burada. Şöyle bu arada rozetlerimize ve spreyimize de bakalım. Spreyimizin görüntüsü bayağı güzel yani abi. Buna diyecek bir şey yok. Şöyle bir ultimi basıyorum ben yine. Oo, zıplandı hocam. Hocam hemen bir zıplanıp kaçıldı. Yakıştıramadım kardeşim. Böyle kaçışlar yapmayın. Biz de oyunumuzu rahat rahat oynayalım be kardeşim. Bu ne kaçıştır ya. Şöyle o zaman ben aksesuar basıp geliyorum. Siz madem bana akıl oyunu yapıyorsunuz, orada zıplıyorsunuz. Hadi bakayım ne oldu? Buraya zıpladığında öyle patates olursun işte. Güzel bir oyun çıkardık orada. Şimdi ben hala gidebilirim bu arada ya. Korkum yok yani. Kardeşim korkum yok. Şu bro bir tur daha yakalar mıyım? Bro da yakaladık. Hop gitmedim, buradayım buradayım buradayım. Tamam gittim, şaka yaptım. Daha fazla abartmaya gerek yok. Yani aksesuarlar bittiği için şu an doğru düzgün bir ulti kullanamayacağım ben muhtemelen. O yüzden çok fazla yaklaşmama gerek yok. Ben bu map'te Chuck'la çıkarabileceğim en iyi oyunu çıkardım diye düşünüyorum. Şu beli bir...
Oğlum nereye gidiyoruz? Neler yaptık? Aa bu da iyiymiş ya böyle. Şöyle bir daha bir basayım bakayım. Oy bir daha bas. Ay iki kill birden aldım orada. <laughs> Ya bu map'te yapılabilecek harbiden maksimumu yaptık şu anda. Ama tabelaları güzel kurdum yani bak. Yine aynı şekilde kuracağım abi ben. Şuradan bir Larry'den yemeyelim sadece. Larry çünkü ulti kasmasın. Lowry agası gelmesin. Tamam, maviyi alabilirsin dostum şimdilik. Şimdilik almana izin veriyorum. Aa bu ne oldu buna? Bu afık mı kaldı? Sanırım bayıldı arkadaşlar o. Dayanamadı, dayanamadı. Bizim oyunumuza dayanamadı ve adam bir anda bayıldı. Şöyle bir şuraya da bir tabela atmak istiyorum ben. Tamam, burada gözüküyor. Oraya bir attım. Yani dördüncüyü de şuraya atmıştık. Yine aynı yere ben sallıyorum. Adamlar zaten çatır çutur ölüyor şu anda yani. Hocam şöyle bir aksesuar basıp aynen. Ne oldu? Tuzağıma düştün yine. Zıpladın orada ama düşeceksin. Aynen bin altı yüzden çok güzel. Böyle bir aksesuarla ben yine bir gideyim. Şu bro'u bir yemek istiyorum. Bro'm hop. Ama olmaz ki ya. Adam zıpladı ya. Oğlum bütün zıplamaları bana bekletiyor. Zaten zar zor oynayabildiğim bir karakter bu map'te. Şöyle şunu bir ezelim. Bu da gitti. O da gitti derken yani basit bir galibiyet oldu. Rankımızı da yine atladık. Bakalım bir aşamalı star hediyesi daha açacağım arkadaşlar. Muhtemelen hiçbir şey vermeyecek. Genel olarak hiçbir şey vermemeye devam ediyor. Ama inşallah buradan bir kostüm daha çıkarırsam beşinci kostümü almış olurum bu videoda. Tabii ki de vermedi. Videonun da burada sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.